Bekle abi. Şu silahlarımı bir kuşanayım.
Bekle abi ne? Ajanlar. Ben hangi ajanı açabiliyorum? Hiçbirini açamıyorum. Sana kart birinde. O şeyi de açabiliyorum. Parçayı da açabiliyorum. Kariyer.
Uğurlar. Şuradan bir tane uğur takayım şuna.
Wow. Dur şey vardı. Aynen dur. Koleksiyon. Şurada şey vardı. Adam diyordu okla kaplamaya kullan dediği an.
Ben taktım abi hemen hepsini bak.
Aha.
Dayı benim ne görevim var biliyor musun? Ne diyor? Ultini kullan. Kaç defa? 11 defa ulti kullanınca oluyor abi, bitiyor yani şey. Dayı davet ettim seni.
Şey yapayım. Adam bir bug göstermişti. Bu şekilde geçiyordu. Böyle basıyordu. Kaplamayı kullan diye.
Nasıl yani? Abi bak sıkıntı ya. Ban yeme ihtimalim var yani. Dayı hadi hadi oynayak dayı.
Neyse.
Çok heyecanlıyım ha.
Şeyi kaldırmışlar.
Davet ettim.
Davet ettin.
Davet.
Ha nerede? Davet mavet yok. Sen yine şeysin ya.
Neyim abi? Yine neyim? Benim Allah belamı verse de bir kurtulayım.
Yine görünmüyorsun. Yine görünmüyorsun ki.
Yeter ya, ben gidiyorum ya.
Online değilsin ki.
Dur abi çık gir yapayım.
Milyonlar seni bekliyor burada, oyun oynayacağız.
Vallahi dayı ya. İsmini de güzel bir marjinal bir şey yaparız. Değil mi?
Dayı Lorant.
Dayı.
Lorant dayı.
<laughs> Ehli Lorant.
Aa bak bu çok güzel. Ejder ateş var ya.
Ay geldi mi sana?
Yok gel gelmemiş. Gelse direkt alacağım.
Vandal'a gelir inşallah dayı. Başka silah gelmez inşallah.
Allah inşallah Vandal'a.
İnşallah. Kim geldi?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Abi ne yapıyorsun ya?
Ne yapak be? Valorant oynarız.
İyi.
Ne yaparsınız?
Ne yapalım abi? Abi ben de bir gireyim dedim şeye.
Bu kim biliyor musun? Can abi bu. Hı, hı demesinden anladım.
Evet
Bak nasıl bildim. Can abi ben kimim abi?
Ya.
İsmimi hatırlayabileceğim mi?
Hayır. <laughs>
Hop hop. <laughs>
<laughs>
Ha, ejder ateşi.
Vay be.
Hop hop hop.
Çok güzel lan vallahi. Aha renkleri de varmış bu ejder ateşinin.
Tabi abi geliştiriyorsun o VP puanı mıdır nedir? Onunla geliştirebiliyorsun.
Size kolay gelsin abi.
DP bu.
Ben
Eyvallah, teşekkür ederiz.
biraz da Ali abi gibi rahatsız edeyim.
<laughs> Seviye 4'te animasyon.
Yakup abi.
Heh.
Kimse yok değil mi? Abi gel şeye geçek. Senin Discord sunucusuna geçek.
Of.
Ne diyorsun?
Hadi geçecek. Kesin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kim ya, tanıyamadım sesinizden.
Kimsin sen?
Kimsin sen? <laughs> Çık çık odadan çık.
<laughs> Abi ya. Abi Vandal'a gelse var ya. Çok güzel değil mi ya? Hadi geldin mi? Alo. Tamam, açıl. Pompalı niye yok? Dur, dur. Dur. Direksiyon. Buldu. Tamam. Bir tane pompalı. Efendim oğlum. Yok şey oyun kapanmayacak. Efendim.
Abi benim internet gitti. Hemen geliyorum.
Tamam.
Tamam abi hemen geliyorum.
Lan oğlum. Oğlum sessiz bak yayındayız. Hangi oynuyorsun? Da yok. Da yok. Bunda tanı. Bunda hiç yok. Bunda var mı? Var mı? Da yok.
Guardian. Aa, bak oğlum bu silah güzel mi? Evet.
Alo.
Efendim.
Geliyor mu abi ses?
Ne internetmiş ya?
Abi kablosunda bir sıkıntı var ya. Şeytan diyor ki kır. Ama işte internet bu yani. Şakaya gelmez. Oyundan attı beni, al işte.
Canlar savaş bile. Tabancayı da alayım da.
Sen alamadın mı daha onu?
Yok, 10. seviye gelemedim ki.
Ya dayı ben gidiyorum ya.
700 XP'ye ihtiyacım var.
Ben gidiyorum. Yeter ya.
Yetenekleri kullan 54 demiş. Bir oyun oyna. 10 8 tane oyun oynamam lazım. 10.000 OC, 10.000 XP verecek. Hasar ver. 18.000 hasar ver demiş. 5090 hasar vermişim. Yani 13.000'e hasar daha vereceğim. Yetenek satın al. Yetenek nasıl satın alacağım? Her şeyde. Oyun içinde.
Hı. Sen hiç satın almıyor musun dayı? Ben hep her el alıyorum.
Aldım ben 9 kere yetenek satın almışım işte.
Elim var ya Game Loop'a gidiyor, yemin ederim. Sürekli Game Loop'a gidiyor. Elim artık alışmış ya abi.
Bu sonsuz bloğu geliştirebiliyor muyuz ya?
Yok, geliştirme yok abi onlarda ya, büyük ihtimalle.
Ya renksi yapabiliyorsun. 15 liraya
Ana keşke PUBG'deki Royal Pass gibi olsa dayı.
15 liraya şey rengini değiştirebiliyorsun.
Vallahi de
Beyaz var, sarı var. Bir de böyle pembe membe gibi bir şey var.
ben değiştireyim. Dayı ben çok troll bir şey yapacağım. Hazır mısın?
Ben şu sarı yapacağım ya.
Heyecanlı.
O turuncu var ya.
Yap abi sen.
Turuncusu nasıl?
Sen de bekle bakacağım. Dayı sende kaç R puanı var? O geliştirme puanı.
60.
Bende 50.
Niye?
Bilmiyorum. Sen onu da mı satın aldın?
Diyor ben senden daha iyi vurmuşum demek ki.
<laughs> Sen benden daha iyi vuracaksın sen.
Niye iki kere geçtim seni.
Sen sürüken ölüsün.
Allah Allah.
İki kere <laughs> saymış. Dayı güzel bir his miydi beni geçmek?
Yani diğer arkadaşlara da başarılar dilerim. Güzeldi.
Şimdi neredeydi abi o? Nereden değiştiriyoruz? Koleksiyondan mı?
Şeye tıkla. Koleksiyona gel.
Aa, Bulldog.
Bulldog'a tıkla.
Sadece rengi değişiyor ama başka bir şey.
Hayır. Abi turuncusu güzel. Ben açarım bunu.
Değil mi?
Aynen.
Açayım mı lan turuncuyu?
Sarımsı değil mi? Sarımsı diyorsun.
Ehe. Bu R puan nasıl kazanılıyor?
Ya altın rengini.
Şimdi harcayarsak.
Aa bende 100 varmış abi o 100 100.
He şey yaparken değil mi?
Ana. <laughs>
Ben dur.
Aynen.
Ben bunu turuncu yaptım.
Ben de turuncu yaptım dayı.
Tamam, kaplamayı kullandım ha.
Şimdi
Bak. Koleksiyon ha. Cincik.
cincir.
Ya uğrumuza taktık.
Güzel. Abi Spectre'ye de aynısını yapıyorum. Altın yapıyorum abi.
Sen yine bende gözükmüyorsun ki.
Dayı şaka mısın sen ya?
Vallahi sen nasıl giriyorsun? Hizmet kullanılamıyor diyor ama. Niye hizmet kullanılamıyor?
Katılma talebi davet at. Bak şu an geldi mi?
Yok, bende hizmet kullanılamıyor diyor. Niye öyle diyor?
Aa internetin mi gitti abi senin?
Yok.
Bana da öyle dedi internetim gidince ama. <laughs> Haberin olsun yani.
Dur masa üstüne dön. Ben çıkıp tekrar gireyim. Saçmalık ya. Valorant'ta ve saçmalıyor ya. Daha tam oyuna oturmamış herhalde valla.
Yok abi oturdu oturdu da bu bir şeyler var ya. Yani var bir şeyler. Yalan yok.
Bir şey deme, bir şeyim yok.
Ay dayı.
Efendim.
Dayı.
Efendim.
Abi 12.320 XP gelecek tamam mı? Kaç defa ultimi? 11 defa ultimi kullanınca havalı operatörü açabiliyorum abi.
Kaçıncı levelsin orada?
Bakayım. Ben şu an 23 levelim abi.
Ben daha 10. level olacağım.
30 gün sonra bitiyor. Her türlü yaparız. Ben her türlü yaparım.
Yaparız ya.
Sen de yaparsın.
Yapalım canım.
Abi
Şimdiden 10 level olduysam oho.
dayı sana bir şey söyleyeyim mi?
Efendim.
Artık 2 saatten fazla şey yok abi. PUBG yok bize.
Aynen.
<laughs> 2 saat. Gün boyu Valorant.
Ya ama gına geldi ya PUBG'den de, yemin ederim ya. Yok o.
Abi vallahi bıktım ya.
Yok onu vurdun mu? Onu şey yaptın mı? Yok şöyle oldu mu? Böyle oldu mu?
Abi en iyisi Valorant.
Yok yan yattı. Yok çamura battı. Ya şu... Yeter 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 yeter.
Aa, ah. Ama biz bıktık ya.
Bıktık bıktık bıktık.
Ha dayı geldi. Davet et. Katılma talebi yolla.
Bekle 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 bekle, daha geliyor. Uyarı oynamadan önce oku. Tamam tamam, ışığı duyarlı falan filan. Hizmet kullanılamıyor diyor ya.
Abi
Bana niye hizmet kullanılamıyor diyor.
hiç bilmiyorum <laughs> vallahi dayı. Şimdi ne desem yalan olur.
Hizmet niye kullanılamıyor?
Bakayım.
Allah Allah.
Yayında kaç kişi izliyor abi şu an?
32. Kimse gerçek kimse yok. Abi hizmet niye kullanılamıyor? Ben onu anlamıyorum. Hizmet niye kullanılamıyor diyor. He?
Bilmiyorum vallahi dayı, şimdi baktım da sorununa senin. Dur bakalım, e-postam nerede benim? Gmail.
Hayır ben böyle işin ya. Valorant'ın da. Valorant da sıktı ya.
Dayı <laughs> al işte.
Vallahi. Abi hizmet kullanılamıyor diyor. Yani niye hizmet kullanılamıyor yani?
<laughs> Dayı ne yap biliyor musun?
Ozan gruba katılmak istiyor.
Bekle internet.
Hizmet kullanılamıyor. Niye? Nedenini söyle.
Dayı internetini bir aç kapat yap, şey de bir. Hizmet kullanılamıyor hatası.
Ben de oyundayım ben. Bir oyuna başla deyip tekrar geri çıkabilir miyim?
Yok öyle yapamazsın dayı. Çık interneti kapat abi, tekrar aç internetini.
Ya ne alaka ne alaka?
Ben bilmiyorum abi.
Ben de ki şundan dolayıydı. Ben de diyeyim ondan dolayı. Yayın açtığım için ben.
He.
Yok.
Antivirüs programı kullanıyor musun dayı?
Yok. Ya dün oynadık ya.